At bakalım hadi ekmek at.
Valla Boluca'dan poğaça alsaydık daha iyiymiş.
Yani şimdi ben mesela hep hani serpme kahvaltı gördüm yani.
Yani biz hiç görmedik.
Hani bir de böyle mesela hani hiç böyle yani böylesini bir şey yapmak
Ya bir daha ekimin yapma öyle.
Şey normal ekmek yok mu?
Somun mu?
Aha.
Somun bence yok ya. Sabahleyin hem sıcak bunlar. Daha yeni yapıldığı için.
Aha tamam.
Yani hiç şey de yok.
Bu ne ya? Vallahi aç kaldık.
Hani çeşit yok yani böyle, değil mi?
Evet, Brüksel'lerdekinde var ya bir indiriyorlar kaç çeşit patatesini koyuyorlar, o mısır halkalarını koyuyorlar, sosisini koyuyorlar, sucuklu yumurtanı koyuyorlar.
Heh. Burada yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Lale Gül. Yerlere atma ekmekleri.
Ben serpme Elini sürme.
Çay yok. Hangi birini şey yapacağım?